Merhaba, adım Dilay Akşit. Uşak Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği'nde ikinci sınıf öğrencisiyim. Ispartalıyım. Ee, Siyamder'i ilk olarak yurdumuzun WhatsApp grubunda e, çekirdek eğitim programı duyurusunu gördüm ve bu şekilde Siyamder'le tanıştım. E, ben gönüllülük yapmayı çok seven ve çok isteyen biriyim. Bir süredir de gönüllülük yapabileceğim bir dernek arıyordum ve bu süreçte karşıma Siyamder çıktı. Çok mutluyum. E, derneğin çeşitli etkinliklerinde, sahada ve organizasyonda da yer almayı çok isterim. Aynı zamanda bir öğretmen adayı olarak çocukları da çok severim. Çocuklarla ilgili etkinliklerde de yer almayı, faaliyet göstermeyi çok isterim. Çok mutlu olurum. Ee, genel olarak sosyal, girişken bir karaktere sahibim. Bu yüzden gereken zamanlarda küçük gruplar içerisinde de e, liderlik etmeye hazır bir karakterim. Ee, insanlarla kolay bağ kurabilen bir kişiliğe sahibim. Bu sayede gençlik faaliyetlerinde insanlarla iletişim, grup çalışmaları e, gibi faaliyetlerde de rol alabileceğimi düşünüyorum. İyi günler dilerim.